Gençler selam. Bugün e, veri analizi videosuyla karşınızdayım. yedi tane yeni nesil diyebileceğimiz orta ve ileri düzeyli soru var. E, bir önceki serimizde, bir önceki videomuzda daha doğrusu kareköklü ifadeler çözmüştük. Şimdi veri analizindeyiz. E, hangi yayın evinden aldığımı şuradan göreceksiniz. Ve bu sefer yerini değiştiririm. Eğer bir tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz soru çözümümüze başlayalım. Şimdi aşağıda bir daire grafiği veriliyor ve bu grafikte ne denilmiş? Bir günde üretilen ayakkabı ve çanta sayısının dağılımı. Sütun grafiğinde ise bir günde üretilen çanta ve ayakkabıların defolu çıkma oranları verilmiştir. Fakat burada dikkat etmenizi istediğim şey, bakın yüzde şeklinde belirtmiş. Yani nasıl okuyacağız? Şimdi ayakkabının yüzde üçü defoluymuş. Yani şuraya yüzde üç yazalım. Çantanın yüzde dördü defoluymuş. Peki şimdi toplam ne kadar ayakkabı üretilmiş? Ya pardon. Toplam ne kadar ayakkabı ve çanta üretilmiş ona bakalım. Onu da bile, bilemiyoruz ama bir oran verebilirim. Hani pasta grafiğinde üç yüz altmış derece ya toplam açı. Toplam açı üç yüz altmış dereceden ne anlayacaksınız? Elimizdeki toplam malzeme miktarı üç yüz altmışın bir katı kadar diye yorumlayabilirsiniz. üç yüz altmışın bir katıyken işte toplam malzeme sayısı, işte burada çantaya yüz altmış derece denilmiş ya. O zaman üç yüz altmışta bu çanta yüz altmışlık bir yer kaplıyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela çant-, toplam eşya sayısında biz üç yüz altmış K diyelim. üç yüz altmış K kadar eşya yapılmış. Bu üç yüz altmış K'nın yüz altmış K'sı çanta, geri kalan iki yüz K'sı ise ayakkabı olacak. Şimdi bakın bu ayakkabının mesela ayakkabının yüzde üçü neymiş? Defoluymuş. Ayakkabıya biz ne demiştik? iki yüz K demiştik. Şimdi bu ifadenin yüzde üçünü alalım hemen. Buradan ne, ne oluyor? altı K oluyor. Tamam. Şimdi çantanın yüzde dördünü alalım. Hemen alıyorum. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Sıfırlar götürdü birbirlerini. altı virgül dört K oldu. Bize bunun oranını istiyor. Hemen yapalım. altı virgül dört K bölü altı K. Şimdi K'lar zaten sadeleştirirler. Buradaki bir virgül var ya, aşağıya on diye indi. altmış dört eşittir altmış oldu. Şimdi bunları aralarında asal ona kadar sadeleştirebiliriz. Ee, dört var. on altı çarpı dört değil mi? O zaman altmış dördü ben dörde böldüğümde on altı. altmışı dörde böldüğümde on beş geliyor. Demek ki doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. İlk sorumuzun çözümü bu şekildeydi arkadaşlar.
Şimdi Halil, Metehan, İbrahim ve Mustafa bir şirket kurmaya karar veriyor. Aşağıda verilen grafik birde neymiş bu? Bu dört şirketin kuruluş sırasındaki ortaklık paylarını veriyormuş. Hmm, tamam. Bir süre sonra Halil hissesinin yüzde ellisini İbrahim'e, yüzde ellisini de Metehan'a veriyormuş. Şirketten ayrılıyormuş. Grafik ikide ise ha, bu şirketten ayrıldıktan sonraki dağılımları vermiş bize. Tamam. Buna göre son durumda grafik ikide İbrahim'in payını gösteren daire grafiğinin, daire diliminin merkez açısını soruyor. Şimdi bir, bir, bir önceki soru gibi yapalım. Toplamına üç yüz altmış K diyelim. Çünkü toplam hisse üç yüz altmış K olarak, üç yüz altmış derece olarak gösterilmiş. Biz bu derece cinsinden yazamayız. K şeklinde belirtelim. Çünkü oran lazım bize, tamam mı? Şimdi diyelim ki üç yüz altmış K dedik toplam hisseye. Bu toplam hissenin yüz sekiz, yüz sekiz K'sı Mustafa'nın. Ondan sonra yine yüz sekiz K'sı İbo'nun, otuz altı K'sı Halil'in, Metehan'ın ne oluyor? yüz sekiz, yüz sekiz daha kaç eder? iki yüz on altı eder. Efendime söyleyeyim otuz altı var. O zaman Metehan'ın da yüz sekiz olması lazım. Metehan'ın da yüz sekiz K'sı var. Tamam. Toplam üç yüz altmış K'ya eşitleyeceğiz ya. Peki şimdi ne yapıyoruz? Diyor ki Halil hissesinin yüzde ellisini İbo'ya, yüzde ellisini de Mehmet, Mete'ye verecek. Metehan'a verecek. Halil'in hissesi ne kadardı? otuz altı K. Tamam. otuz altının yüzde ellisi yani ne? Yarısı nedir? on sekiz K. on sekiz K'yı ben Metehan'a verdim. on sekiz K'yı İbo'ya verdim. Burası ne oldu arkadaşlar? yüz yirmi altı K oldu. Burası da yüz yirmi altı K oldu. Bu arkadaş iptal oldu. yüz sekiz K kaldı. Zaten bu üçünün toplamı üç yüz altmış K oldu. Zaten şu an ikinci grafiği biz geçtik. İkinci grafikte de tamamına üç yüz altmışın bir katı diyecektik. Burada K demiş olduk yine. Ve artık Metehan ya da İbrahim işte ne kadar kapsadığına bakıyorduk. Bu sefer de üç yüz altmışta yüz yirmi altı ya. Demek ki merkez açısı bunun da yüz yirmi altı olmuş olması lazım. O zaman doğru cevabımız sevgili arkadaşlar A şıkkı olmuş oldu. Devam. Bilgi vermiş. Yarıçapı R birim olan bir dairenin çevresi iki pi R birimdir. Yukarıda daireler Nartest kurs merkezinde bulunan sekiz, yedi, altı ve beşinci sınıf öğrenci sayılarını temsil etmekteymiş. Öğrenci sayıları dairelerin çevrelerinin uzunluklarıyla doğru orantılıymış. Öğrenci sayısının dağılımı dairesel grafikte verilmiş. Şimdi bu dairesel grafikten bir oran yakalayacağız. Doğru orantı olduğu için biz o çemberlerin yarıçaplarını belirteceğiz. O oranlar sayesinde belirteceğiz. Buna göre diyor bu dairelerin çevre uzunlukları toplamının en az kaç birim olduğunu soruyor. Şimdi biz yine kurumdaki toplam öğrenci sayısının pasta grafiğinde üç yüz altmış derece belirttiğini biliyoruz. Peki burada şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz var. O zaman burası yüz kırk dört olacak.
Şimdi yorumu şöyle yapabiliriz. Mesela üç yüz altmışlık toplam öğrenci sayısında yüz kırk dört K kadar sekizinci sınıf öğrencisi var. üç yüz altmışlık öğrenci sayısında otuz altı kadar beşinci sınıf öğrencisi var. üç yüz altmışlık öğrenci, toplam öğrenci sayısında yetmiş iki tane altıncı sınıf öğrencisi var. Ve üç yüz altmışlık öğrenci sayısında yüz sekiz tane sekizinci sınıf öğrencisi var. Aslında burada üç yüz altmış olup olmadığını ben bilmiyorum toplam öğrenci sayısının. üç yüz altmışın bir K katı. Tamam mı? Oran bozulmasın diye buraya da K demeniz lazım. Hepsi için geçerli bu. Ama toplam pasta grafiği yine üç yüz altmış olacağı için üç yüz altmış K oranında bir değişiklikten söz edebiliriz. Peki benim burada demek istediğim husus şu arkadaşlar. Bakın. yüz kırk dört, otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz. Bunları aslında orantılayabiliriz. Mesela neden? Çünkü otuz altının iki katı yetmiş iki. otuz altının üç katı yüz sekiz. otuz altının dört katı yüz kırk dört. Ben otuz altıya x kadar dersem yetmiş ikiye iki x demem lazım mesela, değil mi? Şeye de yüz sekize de üç x demem lazım. Buraya da dört x demem lazım. X ile bir aslında da ben x almış bulundum. Şimdi bize ne demişti? Bunların e, sayıları, öğrenci sayıları dairelerin, dairelerin çevrelerin uzunluklarıyla doğru orantılıymış. Dairenin çevre uzunluklarıyla doğru orantılıymış. Şimdi zaten burada çevre uzunluğunu etkileyen tek faktör ne? R sayısı. iki ile pi zaten sabit. Hepsi için aynı. O yüzden R sayısı. O yüzden ben buradan direkt e, ne diyebilirim? Yarıçap uzunluklarını aslında şuradaki kişi sayılarından yürütebilirim. Yani beşinci sınıflara bir derim. Efendime söyleyeyim. altıncı sınıflar yetmiş iki idi. Onlara da iki, iki derim. Sonra yedinci sınıflar yüz sekiz idi. Onlara da üç derim. Tamam mı? Efendime söyleyeyim. E, sekizinci sınıflar yüz kırk dörttü. Onlara da dört deyip geçebilirim. Şimdi çevrelerini bulacağız. Bu da ne oluyor? iki çarpı pi çarpı bir beşinci sınıf. iki çarpı pi çarpı iki altıncı sınıf. iki çarpı pi çarpı üç yedinci sınıf. iki çarpı pi çarpı dört sekizinci sınıf. Burası iki pi yaptı. Burası dört pi yaptı. Burası altı pi yaptı. Burası da sekiz pi yaptı. Şimdi bunların hepsini toplayalım. dört, on, on iki, yirmi. yirmi tane pi var. Pi de bana demiş üç alınız demiş. O zaman yirmi çarpı üçten altmış benim doğru cevabım olur. Yani C seçeneği. Devam. Şimdi aşağıda üç farklı uygulamanın bir Nisan iki bin yirmi üç tarihindeki değerlendirme puanının dağılımı grafik birde. Tamam. sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde değerlendirme puanlarının dağılımı ise grafik ikide gösterilmiştir. Tamam. Şimdi sekiz Nisan iki bin yirmi üçte yani ikinci grafiğe bakıyorum.
Hızla çözüm uygulamasının puanı yirmi bir puan olmuş. Hızla çözüm uygulamasının puanı burası yirmi bir puan. Hız kütüphanesinin uygulaması ise bir Nisan iki bin yirmi üç tarihine göre on iki puan artmıştır. Ha. Şimdi bize neyi soruyor? bir Nisan iki bin yirmi üçte H D S hız yayını uygulamasının puanını soruyor. Hemen ikinci grafikten operasyon yapacağım. Çünkü ben ikinci grafikte artık bu açı kaçsa bu açının yirmi bire denk geldiğini biliyorum. Ve ben onu üç yüz altmışla oranlayıp tamamını bulacağım. Operasyon bu aslında. Şimdi o açıyı benim bulmam lazım. Bulalım. yüz yirmi artı yüz otuz beş kaç ediyor? Ee, iki yüz elli beş değil mi? üç yüz altmış eksi iki yüz elli beş, bu da yüz beş yapıyor. Güzel. Demek ki bu, buradaki yüz beş derecelik açı yirmi bire tekabül ediyor. Yani beşte birine. Açının beşte biri. yüz beş katının beşte biri hatta. O zaman mesela yüz otuz beşin beşte biri kaçtır? Böyle yapacağız. yüz otuz beşi beşe bölelim. iki defa var. Burası on oldu değil mi? Burası üç indi, beş indi, yedi defa var. Demek ki burası yirmi yediymiş. Hız kütüphanesi yüz yirmi. yüz yirminin beşte biri kaç arkadaşlar? iki defa var. on, iki indi, sıfır burada. dört defa var. Demek ki burası da yirmi dörtmüş. Bakın hepsini buldum. Ne diyordu bize? Hız kütüphanesi uygulaması ise puanı on iki puan artmış. Hız uygulaması nerede? Hız kütüphanesi uygulaması. Ha, yirmi dört. yirmi dört on iki puan artmış hali ise onun on iki eksiği ne olacak benim? on iki olacak gene. Bu da ne demek? bir Nisan'daki hali. Yani burası on ikiymiş. Affedersiniz. Burası on ikiymiş. Yani yüz yirmi derece neymiş? on ikiymiş. Tamam. Güzel. Pekala. yüz yirmi, yüz yirmi derece benim aslında toplam payımın neyi arkadaşlar? üçte biri. üç yüz altmış yani üç yüz altmış derecenin üçte birlik derecesine yüz yirmi. O zaman ben on ikiyi üç ile çarparsam otuz altı bulurum. Bu da üç yüz altmıştaki konumum aslında. Tamam. Onu buldum yani. Şimdi benden ne istiyor? Ee, buna göre de bir Nisan iki bin yirmi üçte H D S hız yayının uygulamasının puanı kaçtı? O zaman bana şuradaki derece lazım. Şu açı lazım bana. yüz yirmi artı doksan altı kaç yapıyor? dört, on bir, elde var bir. iki yüz on dört yaptı. yüz altmıştan iki yüz on dördü çıkardığımda burası ne oluyor arkadaşlar? altı oluyor. Burası dört oluyor. Değil mi? Yanlış yapmayalım. E, burası da bir oluyor. yüz kırk altı yaptı burası da.
Değil mi? O zaman şimdi benim puanı bulmam lazım. üç yüz altmış derecede yüz kırk altılık yer kaplıyorsun sen. Değil mi? Peki otuz altıda kaç kaplarsın? Onu bulacağız. Buradan da on dört virgül altı geliyor. Ama şıklarda yok. Biz bir işlem hatası mı yaptık? Evet, işlem hatası yapmışım. Burası yüz yirmi artı doksan altı. Burası iki yüz on altı olacakmış. Şurası. Şunu komple silelim biz. İşlem hatası yapmışım. Burası iki yüz on altı olacak. Ha. üç yüz altmıştan sen iki yüz on altıyı çıkartacaksın. Burası yüz kırk dört yapacak. Hı, tamam. Güzel. O zaman üç yüz altmışta yüz kırk dört ise bakın burası otuz altı iken burası kaçtı diyorum. Bakın sıfırlar gitmiş. Ha, o zaman buradan da bir sıfır kaydıracağım. X buradan ne olacak? on dört virgül dört olacak. Yani doğru cevabım C şıkkı olmuş oldu. Devam. <coughs> Pardon. Aşağıda bir fabrikada üç tane elektronik ürünün üretimi için kullanılan altın, gümüş, bakır miktarının dağılımı grafik birde. Kullanılan bu miktarlar ise grafik ikide verilmiş. Hmm. Fabrikada altın sadece bilgisayar üretiminde kullanılırken bilgisayar, telefon ve tablet üretiminde eşit kütlede bakır ve gümüş kullanılmaktaymış. Buna göre bilgisayar üretiminde kullanılan altın, gümüş ve bakır miktarının toplamını soruyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Ee, yine orantılayabilirim ya da orantılamam. Şöyle yaparım. Mesela bakın şöyle e, telefon, bilgisayar, tablette hep on iki, on ikişer gram ne kullanılmış? Gümüş kullanmış. on ikiden üç yaparsam otuz altı gramlık bir gümüşüm var. Bu otuz altı gram zaten kullanılan şu dağılım var ya birincide. yüz yirmi derecede otuz altı grama tekabül ettiğini söylüyor. Yani yüz yirmi ne? üç yüz altmışta yüz yirmi. O zaman otuz altıda kaç olur? Tamamı. Bakın üçte bir olan var. O zaman burada ne olacak? yüz sekiz olacak. Yani sizin yüz sekiz tane üretilen altın, gümüş, bakır toplamı var. Peki tamam, buraya kadar geldik. Devam. Şimdi ne yapacağız? Altın diyor. Onun e, işte altın neymiş? E, üç yüz altmışın otuzuymuş. Yani üç yüz altmış otuz bölü üç yüz altmış. Burası yüz altmış yazıyor ya, ben buraya yüz sekiz yazacağım. Buraya bilmiyorum artık. Şimdi yapalım. Bunlar sadeleşti. üç ile otuz altı sadeleşti. on iki geldi. O zaman x ne buradan? dokuz. Bakın ben kullanılan altın miktarını buldum. dokuz miligram altın varmış. Tamam.
on iki miligram e, ne vardı? Gümüş vardı. Şimdi bakırı bulacağım. Şimdi burası otuz, yüz yirmi daha yüz elli derecelik bir açı var. Değil mi? O zaman yüz elli, üç yüz altmıştan ben yüz elliyi çıkartıyorum. iki yüz on buluyorum. Tamam. O zaman soracağımız soru şu. üç yüz altmışta iki yüz on ise yüz sekizde kaçtır diyorum. Bunu yapalım. Sıfırlar yine sadeleştiler. Evet. otuz altı yüz sekizin neyi? üç katı. Pardon. yüz sekiz otuz altının üç katı. O yüzden yüz sekiz otuz altıyı sadeleştirdim. Buraya üç yazdım direkt. Şimdi üç ile yirmi biri çarptım. altmış üç geldi. O zaman x buradan ne oldu? altmış üç geldi. Bu toplam bakır miktarı. Ve bize ne diyor? Her e, üründe eşit miktarda bakır üretilmiş, kullanılmış. Yani bakın hem şurada hem şurada. Hepsi eşit. O yüzden sizin burada ne yapmanız gerekiyor? altmış üçü üçe bölmeniz lazım. Bu da ne? yirmi bir. Çünkü bilgisayarda üçü de kullanılıyor ya, o yüzden. Şimdi bu işlemi yapacağız artık. Burası ne oldu? yirmi bir oldu üst kısım. Burası da yirmi birdi zaten. kırk iki oldu. Yani doğru cevabım A şıkkı olmuş oldu. Geçelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Şimdi Selim'in okumak için aldığı roman türlerinin toplam sayfadan oluşan pardon. Selim'in okumak için aldığı roman türlerinin toplam kaç sayfadan oluştuğu tabloda verilmiş. Ha. Türlerin toplam sayfa sayısı yani. Tamam. Aynı tür romanların her biri kendi içinde eşit sayfadan oluşmakta. Tamam. Yani beş tane bilim pardon her sayfası beş olan kitaplar var. Yani beş olan bilim kurgu kitabı var diyebiliriz. Ya da edebiyat kitabı var diyebilirim. Tamam. Herhangi iki farklı tür roman sayfa sayısı birbirinden farklı. Yani tarihin bir kitabının sayfa sayısı on iken bilimin bir kitabının sayfa sayısı on olamaz diyor. Farklı olması lazım diyor. Bize şöyle bir grafik vermiş. Selim'in aldığı romanların sayıca dağılımını yandaki grafikte göstermiş. Tamam, tarihsel grafikte göstermiş. Selim toplam altmış dört roman almış. Evet. Yukarıda verilen dört farklı roman türünün her birinden birer tane satın alan bir kişi toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi plan şu. Ben şu pasta grafiğinden bir e, toplam bulacağım. O toplam bir değişkene bağlı olacak. Ve o değişkeni ben bulmak için de altmış dörde eşitleyeceğim hepsinin toplamını. Oradan değişkeni bulacağım. Sonra e, toplam sayfa sayısını böleceğim artık. Bakalım. Planımız tutacak mı? Şimdi Burada yine bir pasta grafiği var. Evet. Pasta grafiği neydi? üç yüz altmış derece. Tamamı üç yüz altmış derece gibi gösteriyordu. Mesela burada üç yüz altmışta kırk beş psikoloji, üç yüz altmışta kırk beş tarih diyor. Yani aslında bunların say- kitap sayıları eşit. Ama ben şöyle yapmak istiyorum. Bakın. Burası kırk beş, burası da kırk beş. Şurada doksan derece belirtilmiş. O zaman burasını yüz seksen. Geri kalan edebiyat kısmında ne olacak? yüz seksen olacak. Ve dediğim şeyler kırk beş, doksan, yüz seksen hep kırk beşin katı. Dolayısıyla ben burada kırk beşe bir x dersem tarih de kırk beş olduğu için x olacak. Yani eşit miktarda olacak. Bilim de psikolojinin ve tarih iki katı olacak. Çünkü doksan derecelik yer kaplıyor. Edebiyatta ne olacak? yüz seksen derece olduğu için dört katı yer kaplayacak. O yüzden dört x demeliyim. Şimdi bunların hepsi aslında bir kitap sayıları toplu. Şimdi bunların hepsi kitap sayılarıyla. Bunların hepsini toplayacağım artık ben. Toplayalım. iki x artı x artı x artı dört x. Buradan iki, dört, sekiz x geldi. sekiz x buradan ne oldu? altmış dörde eşit oldu. X buradan ne eşit oldu? sekize. Ben x'i sekiz buldum. Yani sekiz tane psikoloji, sekiz tane tarih, on altı tane bilim, otuz iki tane edebiyat kitabı varmış. Şimdi bu adam her birinden bir kitap alacak ve onun sayfa sayısını bulacağım. O yüzden ne yapmam lazım benim? İşte iki yüz, iki yüz üzeri on sayfa var ya, onu benim bölmem lazım. Neye? Sayısına kadar. Bakalım. Tarihten yürüyelim bakalım. Tarihte toplam sayfa sayısı iki üzeri on. Peki kaç tane tarih kitabım var benim? sekiz. sekiz ne? iki üzeri üç. Hemen öyle yazalım. Bunu nasıl yapıyorduk? Aşağı yukarı negatif alıyorduk. on eksi üçten yedi. Devam. Bilim. Bilimden iki üzeri dokuz kadar kitap sayfa var. Kaç tane bilim kitabım var? sekiz çarpı iki on altı. on altıyı da iki üzeri dört şeklinde gösterebilirim. Bu da iki üzeri beş oldu. Psikoloji. iki üzeri dokuz sayfa sayısı. Psikolojiden iki üzeri üç kadar kitap var. Bu işlemi yaptığımızda iki üzeri altı geldi. Devam. Edebiyat. Ee, otuz iki tane kitap var. otuz iki ne? iki üzeri beş. Sayfa sayısı iki üzeri on üç. Bu da ne olacak? iki üzeri sekiz olacak. Şimdi bunları toplayacağız. Nasıl toplayacağız arkadaşlar? Vallahi açarak toplayabiliriz. Açmadan da toplayabiliriz. Ben açarak toplamak istiyorum. iki üzeri altı ne? altmış dört. on iki katı ne? yüz yirmi sekiz. altmış dört. Şunu yazdım. Bunun yarısı otuz iki. iki yüz elli sekiz ne? yüz yirmi sekizin iki katı yani iki yüz elli altı. Şimdi bunları toplayalım. Hmm, şimdi otuz iki ile yüz yirmi sekizi toplayalım. Ne oluyor? yüz altmış oluyor. Değil mi? Sonra iki yüz elli altı ile altmış dördü toplayalım. dört ile altıyı topladım. o iki yüz altmış oldu. Bir altmış daha üç yüz yirmi oldu.
Topladım. dört yüz seksen oldu arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Böyle bol bol işlem olan bir soruydu. İşlem hatasına müsait bir soruydu. O yüzden biraz dikkatli olmak lazımdı. Devam. Gelelim son soruya. Bir bisküvi fabrikasında kakaolu ve yulaflı olmak üzere iki çeşit bisküvi üretilmekteymiş. Tamam. Elde edilen kakaolu ve yulaflı bisküvilerin tamamı her biri kendi içinde eşit sayıda bisküvi bulunan paketlere konulmaktaymış. Yani paket sayısının içerisindeki bisküvi sayıları eşitmiş. Onu söylüyor bana. Tamam. Bir günde üretilen kakaolu ve yulaflı bisküvi sayısının dağılımı grafik birde paketlenen kakaolu ve yulaflı bisküvi paket sayısını, paket sayısını diyor. Onu da dağılımını vermiş grafik ikide. Bizim istediği şey ne? Buna göre bir pakette bulunan kakaolu bisküvi sayısının bir pakette bulunan yulaflı bisküvi sayısına oranı. Şimdi burada her pakette eşit sayıda bisküvi var ya, ben şunu yapacağım. Mesela bir, o kadar bir x kadar kakaolu bisküvi sayısı var. Bir o kadar da ne bileyim paketlenmiş kakaolu bisküvi sayısı var. Paket sayısı var, paket sayısı. Ben toplam bisküvi sayısını paket sayısına bölersem bir pakette olan bisküvi sayısını bulurum. Tamam, mantık bu. Şimdi yine bir üç yüz altmış derecelik bir şeyimiz var. Pasta grafiğimiz var. Zaten başka bir şey olmaz. Yani tamamı üç yüz altmış derece olarak gösteriyor. Ben diyorum ki üç yüz altmış K olsun tamamı. üç yüz altmış K'da yüz altmış K'lık bir kakaolu var. Kakaolu. Peki yulaflı o zaman ne olacak? iki yüz K olacak yulaflı. Bunlar ne? Bisküvi sayım. Yani yüz kırk kadar, yüz altmış K kadar kakaolu bisküvim var. iki yüz K kadar yulaflı bisküvim var. Peki kaç tane paketim var? Ona bakalım. Yine üç yüz altmış M kadar paket sayısı olsun. Yani tamamı üç yüz altmışın bir katı. Tamam mı? üç yüz altmıştan küçük de olabilir, saçma sapan bir sayı da olabilir. üç yüz altmışın bir katı yani. Devam. Bunun yüz yirmi M'si kakaoluymuş. Kak- kakaolu paket yani. Bunun iki yüz kırkı yulaflı paket, tamam mı? Tamam. Şimdi bakın. Kakaolu yüz yirmi paket var. yüz, yüz altmış K'da neyim var benim? Bisküvim var. Kakaolu bisküvim var. Ben şimdi şey yapacağım. Bisküvi sayısını yüz altmış K'yı pakete böleceğim. Böylelikle bir pakette olan bisküvi sayısını bulacağım. Sonra bunu oranlayacağız. Neyle oranlayacağız? Şunu ben alayım şuraya. Şuraya yazayım, daha rahat çalışalım. Bölü. Hatta biraz daha yukarıya alayım ben. Şöyle alayım, daha iyi olur. Tamam. Bölü. Bu sefer de şey için yapalım. Toplam yulaflı bisküvi sayım iki yüz K.
Kaç paket yulafım var? iki yüz kırk K kadar. O da M kadar, düzeltiyorum. Şimdi burada K, M'nin hiçbir önemi yok çünkü burada oran sorduğu için direkt sadeleşecek bunlar. Burada yüz altmış bölü yüz yirmi, burada iki yüz bölü iki yüz kırk kalacak. Şimdi sıfırlar birbirlerini götürdüler. Evet. on altı bölü on iki. Aralarında asal olana kadar sadeleştirmek istiyorum. Ortak kat ne? Ortak bölen ne? dört. dörde bölelim. Burası dört oldu. Burası üç oldu. Bölü. yirmi ile yirmi dört ortak bölen ne? dört. yirmiyi dörde böldüm beş. yirmiyi dörde, yirmi dördü dörde böldüm altı. Şimdi ne yapıyoruz bundan sonra? dört bölü üç çarpı altı bölü beş diyoruz. Peki hocam niye altı bölü beş diyoruz? Şöyle, ben aşağıdaki ifadeyi yok etmek istiyorum. Dolayısıyla ilk başta bir beş ile çarpmamız lazım her iki tarafı. Pardon, beş ile bölmemiz lazım. Özür dilerim. beşi bölmeyi ne demek yapıyorduk? bir bölü beş ile çarpmak yapıyorduk onu da. Sonra altıyı yok etmek istiyorum. O yüzden altı ile ne çarpmamız lazım. Bakın bu altı ile bu altı sadeleşti. Bu beşe bu beşe sadeleşti. Bakın altı bölü beş, dört bölü üç. Gördünüz mü? Mantık bu aslında. Sonra diyoruz ki yirmi dört bölü ne bu ya? on beş. Tamam. Şimdi bunları yine aralarında asal olana kadar sadeleştireceğim. E, ne var? üç var. yirmi dörde üç böldüm. sekiz oldu. on beşi üçe böldüm. beş oldu. Yani sekiz bölü beş benim aradığım cevap oldu. Yani D şıkkı. Sevgili arkadaşlar, umarım e, anlatabilmişimdir soruların çözümlerini ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir fikriniz olmuştur umarım. E, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Desteğinize çok ihtiyacım var. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.